Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir hikaye oyunundayız arkadaşlar. Ve bugün yine uzun bir aradan sonra Story oyunuyla karşınızdayız. Pet Story bir köpek oyunu diyebilirim. Hazır mısın Provanda? Dostum gene başladık dostum. Arkadaşlar köpek olacağız. Charlie, Paco, böyle değişik değişik köpekler var. Bunlardan seçip hikayeye katılıyorsunuz. Kedi de varmış. Bunlar böyle bazıları puanla alınabilen şeyler. Hemen seçip başlayalım. Slicer diyor, tipe bak abi. Abi tipe bak abi. Kuş var. Tweety var. Vay. Evet, Paco'yu alıyorum. Dostum ben doldum dostum. Ne oldun? Paco oldum. Dostum Bob oldum dostum. Tamam. Köpekler geliyor. Hazır mısın? Dostum av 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 av. <laughs> Av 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 av. Başlıyoruz. Arkadaşlar buna binince başlayacakmışız. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Aa, götürüyor bizi. Evet, kamyonetin arkasına bütün köpekler bindi. Gidiyoruz. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hikayemiz başlıyor. Oo. Aa, Ponko. Arkadaşlar A-Plan oyununun yapımcısı değil mi bu? Ponko Kick sunar. Evet. Pet evi gibi bir yer burası. Pet sahiplendirme merkezi. Başlıyoruz. Aa, şimdi buradayız. Dostum pet bakım evi dostum. Aynen. Hey, o bir çok güzel şeyler yapıyor bana. E tuşuyla atak yapıyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak etrafı keşfedeceğiz. Dostum her yere bakıyorum. Dostum burada değişik tipler var. Neler var? Kemikler falan da var bana. Kemikler falan da topla. Burası insanlar tarafından sahiplendirilme merkezi olarak da söylenebilir diyor yukarıda. Kemikler ne işe yarayacak acaba arkadaşlar? Kesin o köpekleri alırken kullanacağız. Abi parkur yapmışlar. Dostum kop kop dostum. <laughs> Kop kop. Aldım hepsini. Bu Slicer diyor. Slicer'dan uzak durun diyor. Onun orada olmasının bir nedeni var diyor. Slicer'a bak. Dostum bu bir saldırısı bize yandık. İlelebet burada kalacaksınız siz de benim gibi. Arkadaşlar kamyonet geldi şimdi. Granny geliyor. Büyük anne. Neye geliyorsun büyük anne bakalım. Dostum bizi almaya geldi dostum. Günaydın tatlım. Benim ismim Gertrude. Ama sen bana Granny diyebilirsin. Dostum seni alsın. <laughs> Seni de alsın. Hello Granny. Arkadaşlar köpekleri tek tek tanıtıyor. Canela'yı tanıttı. Herkesi şimdi tek tek tanıtacak sanırım Granny büyük anneye. Aha, Aaron Papi. Büyük anne beni al, büyük anne, büyük anne. O çok koruyucu ve yabancıları sever diyor. Aynen aynen. Bu Provanda çok yaramazdır, açtır, hayatta doymaz. <laughs> Sürekli salyalar akar diyor. Dostum ayıp ediyorlar <laughs> Provanda'ya. Bu Slicer şu anda bütün köpekleri tanıtıyor arkadaşlar. Buradaki çalışan. O çok agresif bir köpektir diyor Slicer hakkında. Aynen, Slicer değişik bir tip.
Evet, büyük anne bütün buradaki köpekleri alıyor. Kamyonetine biniyoruz. Hikayemiz başlıyor. Neler yaşayacağız arkadaşlar bilmiyorum ama hadi bakalım, heyecanlandım. Evime hoş geldiniz diyor. Büyük annenin evine geldik. Buradan geçiyoruz. Vay büyük anne, kocaman evin var mı? Her yeri saldırıyor, saldır saldır saldır. Dostum oyuncaklar var mı? Oyuncaklar var mı büyük anne? Büyük anne. Evin içine girin diyor ve evi keşfedebilirsiniz diyor. Ne var ne yok bakalım. Her yeri saldırıyor. Şimdi diyor umarım diyor uyuyacağımız odayı bulabilirsiniz diyor. O işaretleri de gösteriyor zaten büyük anneciğim. 2 dakikada bulduk. Ha ben burada uyuyacağım. Burası çok güzel. Vay. Kedi var burada. Kedi de var he. Ha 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 diyor. Kediye bir şey diyor. Büyük anne uyudu arkadaşlar. Her gece bu eve hamam böcekleri saldırır. Şu anda kedi bize bir şeyler söylüyor. Hamam böcekleri mi? Dostum ne olacak şimdi? Onları öldürmek için yardıma ihtiyacınız var diyor. Oha geliyorlar. Bu eve her gece şu deliklerden hamam böcekleri saldırıyormuş. Ay. Dostum tıstım dostum. Sanırım bunlarla savaşacağız. Evet, hikayemizin ilk savaşı. Allah ekran titriyor. Allah ekran titriyor. Ekran titriyor. Başlıyor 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 diyor. Onları öldürmeniz lazım diyor. Abi sese bak. Abi kaç. Ben masum minik bir köpeğim. Ama böcekleriyle savaşamam. Aa uçarken zarar veriyor. Yere konduğunda dalmamız lazım. Dal. Daldık arkadaşlar. Delikleri kapatıyoruz. Can aldım. Aa büyük anne uyandı. Dostum diyor ki bu ses ne diyor ya diyor akşam akşam. Büyük anne sinirlendi. Topu aşağı attım arkadaşlar. Büyük anne kızdı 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 kızdı. Hemen geri uyumamız lazım diyor. Yatağımıza yatmamız lazım acil. Dostum biz bir şey yapmadık. Aynen bir şey yapmadık büyük anne. Böcekler saldırdı. Aa buna yer kalmadı. Çocuğa yer kalmadı arkadaşlar. Geçmiş olsun. Büyük anne geldi. Şşş, sessizlik. Uyuyoruz ya, rüyadayız ya işte. Dostum inandı mı? İnandı inandı. Uyanın uyanın uyanın. Arkadaşlar dışarıda şimdi kuş var, bize satışıyor. Diyor ki camın arkasında, camın oraya geçemeyeceğiniz için bize böyle laflar söylüyor. Şimdi de camı açmaya çalışacağız sanırım. Onu yakalamak için. Aha açtılar. Aa kaçıyor. Dostum arkada artistlik yapıyordu. <laughs> Artistlik yapıyordu şimdi kaçıyor, cam açılınca korktu.
Aa, buraya kadar geldik. Aşağıda bir çöp kamyoneti bekliyor bizi. Dur bakalım ne olacak şimdi. Bu kuş gene bir şeyler diyor. Oo! Oo, merdiven kırıldı, aşağı düştük. Dostum görüyor musun? Aa! Bu kötü oldu. Abi çöplerin toplandığı yere geldik. Kanela diyor ki ne oldu bize? Burası da neyin nesi? Provanda nereye düştük? Dostum av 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 dostum. <laughs> Burada kilitli bir kapı var arkadaşlar. Belki bu kapıyı açıp buradan çıkabiliriz. Ey köpekler, size sesleniyorum. Anahtarı buldular. Anahtarla kapıyı açalım. Aha. Aha, fare çaldı anahtarı. Anahtarı fare çaldı. Bu benim anahtarım diyor. Ha diyor. Anahtarı ver, anahtarı ver. Bunu mu istiyorsunuz diyor. Anahtarı versene. Nereye gitti ya? Size söylemek istediğim bir şey var. Benim ailem çok acıktı. Acıktı mı? Arkadaşlar yandık. Fare ailesi geliyormuş. Ailesini çağırmış. Bütün fareler şimdi bizi saldırmaya geliyor. Ya 100 kişi olsanız kaç yazar ya? Bizi yemeye çalışıyorlar. Gözleri de bir acayip kırmızı kırmızı. Dostum kaç dostum. Ne yaptınız benim aileme? Bu anahtarı gerçekten de istiyor musunuz? İstiyoruz. Kaçıyor arkadaşlar. Yakalamamız lazım. Bu fare bayağı iyi kaşındı yalnız. Aa, yakalandı. Yakaladık. Tamam. Tuşa basıyorum. Bastım. Kapı açılıyor. Buradan şimdi dışarı çıkıp kurtulabiliriz. Dostum emin misin? Bence eminim. Arkadaşlar şimdi caddede geziyoruz. Çok tehlikeli. Arabalar üstümüze geliyor. İnsanlar bize bakıyor. Köpekler dışarıda kaldı. Tamam, buraya geldim. Gelin. Gelin gelin. Kurtulacağız sanırım. Başka köpekler var. Ne istiyorsunuz diyor. Siz sokak köpeklerine hiç benzemiyorsunuz diyor. Oo diyor, siz bunlara diyor yardım edebiliriz diyor. Hayır Bob. Ne oluyor ya? Onları yakaladık ve yiyelim. Ne? Dostum bunlar da kötü köpek çıktı dostum. Bizi yiyecekler. Ne? Kaçın arkadaşlar, run. Bütün köpekler kaçsın. Hii, bir tanesini yediler. Bir köpek gitti.
Başımıza gelenlere bakın arkadaşlar. Yakalandık. Dostum bunlar bizi çiğ yiyecek dostum. Pitbull'a benziyor bunlar. Pitbull'larsa o zaman kaçacağız. Aha, araba geldi. Köpek yakalayıcıları. Aha, köpek yakalayıcıları geldi arkadaşlar. Kaçıyor muyuz? Dostum ne yapacağız dostum? Dur dur. Gel gel gel, kuş açtı kuş. Aramızda kuş da var bu arada. Kuş yolu açtı. Eyvallah. Tweet'i mi bu? Kurtulduk mu? Oh hayır. Aa, yakalamışlar bizden birini. Kanela. Kanela'yı götürüyorlar. Seni kurtarmaya geleceğiz Kanela. Dostum ben onu seviyordum be dostum. İyi birisiydi. İyi bir köpekti. Şimdi kamyoneti takip ediyoruz arkadaşlar. Yoldaki bu güvenliklere yakalanmamamız lazım. Çok heyecanlı, bakalım ne olacak. Evet, yolun sonuna hızlı bir şekilde geldik. Çocuklar, sanırım Kanela'yı tuttukları yeri buldum. Dostum peki nasıl girmeyi düşünüyorsun? Bilmiyorum. İçerisi güvenlik kaynıyor olabilir. Hadi içeri girelim diyor kuş. Daha fazla zaman kaybedemeyiz. Sanırım köpek yakalayanların mekanı burası. Adam uyuyor. Uyuyor. Abi bu kuş çok komik ya. <laughs> Kuş çok komik arkadaşlar. Şşş. Güvenlik uyurken yavaş olacağız sanırım. Aa, köpeklerin tutulduğu yer. Oo. Diğer köpekleri de kapatmışlar buraya. Vay. Aa, Slicer var orada. Buradan gidin diyor Kanela. Artık çok geç diyor. Slicer. Dostum Slicer ne yapıyorsun? Slicer Kanela'yı bırak. Ölmeye mi geldiniz diyor. Slicer. Kaşınma bak Slicer. Nasıl yardım edeceksiniz diyor. Şanslıyım ki burası beni sahiplendi diyor. Şimdi. Arkadaşlar bu bize kafayı taktı şu anda. Şimdi bunu yenmemiz lazım. Ama bu çok güçlü. Dostum bu tam bir pitbull dostum. Harbiden gözü bir de kırmızı bir de. Arkadaşlar son bir kalbi kaldı. Uğraştık bayağı. Değişik değişik hareketler yapıyor. Tuhaf tuhaf hareketler. Değişik değişik hareketler ya. Bak kendine gel ya. Öldü.
Gidin buradan. Oo, Slicer. Ateşin içine düştü. Kanela seni kurtaracağız Kanela. Kanela yendik onu Kanela. Bitti bitti bitti. Slicer gitti. Kurtardık seni. Biri beni buradan çıkarabilir mi? Bakalım şimdi ne olacak. Aha güvenlikler geldi arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz siz burada? Dostum gene mi yakalanacağız? Hadi geri girin kafeslerinize diyor. Aa büyük anne. Büyük anne yetişti arkadaşlar. Kurtar bizi büyük anne. Tatlım her yerde size bakıyorum. Neredesiniz diyor. Bunlar sizin petleriniz mi hanımefendi? Tabii ki de onlar benim petlerim, benim köpeklerim. Evet büyük anne, büyük anne kurtar bizi, kurtar bizi. Şimdi biz bu korkunç yerden uzaklaşacağız diyor. Bizi alacak arkadaşlar. Kurtar bizi büyük anne. Kanaldan kilidi açıldı. Başardık. Arkadaşlar kurtulduk. <laughs> Bir değişik köpek hikayesiydi. Evet polis gelmiş. Polis de büyük anne konuşuyor. Kötü bir son mu, iyi bir son mu bilmiyorum. O köpek yakalayıcıları sanırım kötü adamlarmış arkadaşlar. Herkesin mutlu olduğu için iyiyim diyor büyük anne de. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. O çocuklara ne olacak bilmiyorum diyor. Arkadaşlar bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Güzel bir story oyunuydu. Ponko yapmış. Ponko'yu seviyoruz. Airplane oyununu yapan kişi. Sonra güzel görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.